Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'den az çok uygun fiyata oyun alabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle verdiğim aşağıdaki linkteki siteye gidiyorsunuz item satış üzerinde. Daha sonra arkadaşlar item satışa bakiye yüklüyorsunuz ve buradan hemen satın al diyorsunuz. Tamam mı? Bunlar zaten ne alırsanız alın, işaretlemek zorunda olduğunuz şeyler. O yüzden ben hemen bunları okey deyip devam et diyorum. Sonra satın al diyorum. Satın aldıktan sonra arkadaşlar yirmi T L bir ücret zaten hemen e, size bildirim kod olarak geliyor. Bakın büyük ihtimalle şimdi geldi bana. Şöyle gireyim. Sohbetler kısmına gelmiş olması lazım. Evet, bekliyorum. Biraz bekliyoruz. Heh, tamam geldi bak şimdi. Evet, e, on üç elli gördüğünüz gibi bana iletti arkadaşlar. E, burada şunu kopyalıyorum, tamam mı? Sonra zaten diyor bu siteye git. Bakın o siteye gidiyorsunuz. Giriş yapıp kaydoluyorsunuz, tamam mı? Ben hemen girişimi yapayım. Benim hesabım zaten var. Evet. <clears throat> Giriş yaptım. Ben daha önceden bunun videosunu diğer kanalımda çekmiştim. Bu arada diğer kanalım da kapandı. Onunla alakalı bir video çekeceğim. Ben mesela iki tane oyun eklemişim. Tamam mı? Gelip buradan key kullan diyorum. O kopyaladığım key'i gelip buraya yapıştırıp anahtarı kullan diyorum. Evet. Diyor ki istediğin bir oyunu seç. Mesela abi ne seçeyim? G T A beş falan var da. Şöyle mesela R D R seçeyim, tamam mı? R D R değil de ya da dur. Mesela örneğin abi Rematch yok bende, tamam mı? Rematch'i seçtim. Seçimi onayla diyorum. Onaylıyorum. Evet, kütüphaneye git diyorum daha sonra. Bakın hesaba giriş yap diyorsunuz. Tamam, giriş yapmadan önce beni hatırla. Bu arada Steam'e giriyorsunuz o arada. Önceki hesabınızdan bir öncelikle çıkış yapıyorsunuz. Kabul et diyeyim şöyle. Tamam, ileri. Evet bakın şurada Steam kullanıcı adını vesaire verdi zaten. Hemen hızlı bir şekilde Steam'in açılmasını bekleyelim. Ya da dur beklemeyelim, ben açayım Steam şöyle. <clears throat> Evet. Steam'i açıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videoya güzel bir like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Yeni kanal zaten bu. Evet şimdi mesela yeni hesap ekle diyorum, tamam mı? Şuradaki kullanıcı adını kopyalayıp gelip buraya yapıştırıyorum. Onun şifreyi de gelip buraya yapıştırıyorum. Ay pardon. Ha, şimdi beni hatırlayı arkadaşlar tikli yapacaksınız şöyle. Sonra giriş yap diyorsunuz. Tamam bakın Steam Guard kodu istedi. Geliyorsun buradan guard kodu al diyorsun. Bekliyorsun biraz. Evet hemen verdi. Kopyaladım. Gelip buraya yapıştırıyorum. Evet hemen Steam hesabına giriyor arkadaşlar. Bakalım şimdi Rematch oyunumuz geldi mi? Bu arada bende Steam Tools olduğu için farklı hesapta da, e, Steam farklı oyunu gösterecektir. Ben Rematch bende yoktu. O yüzden onu şimdi size göstereyim. O yüzden Rematch aldım. Şu kütüphaneye girelim.
Ne oldu lan, ekran bug'a girdi. Ha tamam. Bakayım rematch var mı mesela? Rematch. Evet, gördüğünüz gibi rematch gelmiş. Diğer oyunlar zaten bende vardı da bakın rematch var zaten. elli üç saat oynanmış bakın. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ee, çok basit ve uygun fiyata böyle bu şekilde oyun alabilirsiniz. Ee, Star Shop'a da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.